Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bismillah, velhamdülillah, ve selamu ala Resulillah, ve la havle ve la kuvvete illa billah. Malumunuz olduğu üzere memlekette davet iddiasında bulunan, kendince, kendi algısındaki inandığı bir dine, İslam'a davet eden pek çok fert ve cemaat bulunmakta. Ve bunların çoğu da, ekserisi de hiçbir şekilde tevhidden, tağutların tekfirinden söz etmemekteler. Yani tamamen Allah Tebareke ve Teala'nın ayetlerini ketmederek, gizleyerek, hakkı batılla karıştırarak ve mümkün olduğunca hakkı baskılayarak, gizleyerek kendi zihinlerinde oluşturdukları ve adına yine İslam dedikleri bir dini anlatıyor ve o batıl dine, batıl davaya davet ediyorlar. Bütün bunların hepsini zaten biz biiznillah bir kenara atıyoruz. Ve bilhassa selim akıl sahipleri bu tüm çevrelerin, güruhların batıllığını görebildiği için Allah'a hamdü senalar olsun ki onları eleyip İslam'la alakalarının olmadığını idrak edip bir kenara atıp onlara itibar etmiyor. Fakat bunlarla beraber tevhid söylemi olan, tağutların reddinden ve tekfirinden bahseden ve pek çok meselede bizlerle aynı itikatta olduğu gözlemlenen cemaatler de var. En başta Rabbimiz Allah Azze ve Celle'den hepimizi hakka, doğruya isabet ettirmesini, bizlere istikamet vermesini ve hem Türkiye'deki hem dünyadaki bütün Müslimleri hakiki manada tevhid çatısı altında dosdoğru dini üzere cem etmesini bütün samimi ve kalbi duygularımla temenni ediyor ve niyaz ediyorum. Allahümme amin. İşte bu tevhidi söylemi olmakla beraber pek çok kere tevhide aykırı, batıl, bid'at ve hatta küfür, itikat ve amel izhar eden cemaatler söz konusu. Bunlardan biri de ne yazık ki isminde tevhid kelimesi olmakla birlikte sözünü ettiğimiz bu durum içinde bulunan Tevhid Dergisi cemaati veya bilinen diğer adıyla Ebu Hanzala cemaati. Allah'ın izniyle tamamen kendi şahit olduklarım ve kendi gözlemlediklerime dayanarak söylüyorum ki bu topluluğun geçmişten beri süregelen pek çok sefer itikadi olarak tutarsızlıklarını, hatalarını, yanlışlarını ve küfürlerini tespit ettik. Tabi şahsen kendilerini yakından takip eden, kendileriyle irtibatlı ve her yaptıklarını ya da çoğu yaptıklarını gören, bilen, takip eden biri değilim. Zira seneler evvel küfür akidelerini anladıktan ve gördükten sonra kendilerinden beri olmuştuk. Ve elhamdülillah hiçbir zamanda kendileriyle bir birlikteliğimiz, ortak bir çalışmamız olmamıştır. Ancak her zaman ve herkes için olduğu gibi onlar için de Rabbül Alemin Tebareke ve Teala'dan hallerini düzeltmelerini, tevbe etmelerini nasip etmelerini ve hidayet bulmalarını istemiş, dua etmiştik. Ve etmeye de devam ediyoruz biiznillah. Fakat bu arkadaşların ne yazık ki eskiden de kendilerini tekfir etmemize rağmen gittikçe daha çok kötü, batıl bir akideye sarıldıklarını ve ameli olarak da bu akidelerinin son derece feci, kötü yansımalarını görüyoruz. Örneğin birçoğunuzun malumu olduğu gibi yakın geçmişte tekfir etmeleri gereken, tanımamaları gereken, kendilerini düşman olarak kabul edip düşmanlık yapmaları gereken tağutlardan birinin, en doğruyu Rabbimiz Allah Azze ve Celle bilir. Muhtemeldir ki belki de aynı ırktan olmaları sebebiyle H D P'nin bir tağutunu zulme uğradığı gerekçesiyle ziyaret etmeleri ve onunla ünsiyet kurmaya çalışmaları. Bu hakikaten hiçbir şekilde İslam'ın ve kendini tevhide, İslam'a nispet eden kimselerin izzetine, tutumuna, ahlakına yakışacak bir davranış değildir. Kısaca bu mevzuyla ilgili şunu belirtelim ki asıl o ziyaret ve o yapılan amel zulümdü ve Allah'ın dinine yapılan bir zulümdü. Yoksa bir tağutun tağutluktan azledilmesi veya elindeki tağutluk yapacak imkanlarının alınması bir zulüm değildir. Zaten yeryüzündeki en zalim olanlar Allah Subhanehu ve Teala'nın dininde, arzında ilahlık taslayanlar ve onun işlerine, isimlerine, sıfatlarına ve yüce zatına ait olan niteliklerine göz koyan, ortak olmaya çalışanlardır. E tabi Allah'ın dininden sapan, tevhid davasını nebevi menheçle, metotla yürütmeyen ve buna dikkat etmeyenler muhakkak düştükleri batıl içinde boğulmaya, bocalamaya ve maalesef o batıl yol ve akide içinde helak olmaya mahkumdurlar.
Yine aynı cemaatin son günlerde tiyatro adı altında ortaya koyduğu, yayınladığı bir sefalet ve rezalet vesikası var ki maalesef artık bu kadar da mı olur diye sormamıza ve sorgulamamıza vesile oldu. Geçtiğimiz günlerde bir kardeşin, abi Tevhid Dergisi cemaatinin yaptığı tiyatroyu gördün mü diye bana sordu. Ben tabii mecazi anlamda bir tiyatrodan bahsettiğini düşünerek hatta kendisine de bu şekilde sordum. Mecazi manada mı tiyatro diyorsun yoksa hakikaten bir tiyatro mu yapmışlar diye sordum. O da hayır, gerçekten bir tiyatro yapmışlar, bir bakar mısın dedi. Bunun üzerine açıp baktım ve hakikaten son derece üzüldüm. Allah'ın dini adına, tevhid davası adına yapılan bu tür şeylerden dolayı son derece üzüldüm. Ancak şaşırmadım. Nitekim geçmişten beri de bu topluluğun, bu cemaatin küfürlerinin olduğunu biliyoruz ve girişte de bunu belirtmiştim. Şimdi o adına tiyatro dedikleri rezalete baktığınızda baştan aşağı Allah'ın diniyle bir istihza, bir alay ve tam olarak bir eğlence söz konusu. En doğrusunu Allah bilir. Kendi akıllarınca sözde hadis inkarcılarını eleştirmek, tahkir etmek ve karşılarında hadisleri savunan kimseleri öne çıkarmak, öne çıkarmak, desteklemek manasıyla yapmışlar. Ancak olayı, durumu öyle vahim bir hale getirmişler ki farkında olmadan küfürlerine küfür katmışlar. Bakınız, Rabbimiz Allah Subhanehu ve Teala En'am suresinin yetmişinci ayetinde şu ifadelerde bulunmuştur. وَذَرِ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Sen dinlerini bir oyun, eğlence edinen ve dünya hayatının kendilerini aldattığı kimseleri bırak. Yine bu manada bir diğer ayet-i kerime Araf suresinin elli birinci ayeti kerimesi. Orada da Rabbul Alemin Tebareke ve Teala şu ifadeleri, yine bu ayete yakın şu ifadeleri zikretmiştir. اَلَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا مَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. Onlar öyle kimselerdir ki dinlerini bir oyun, bir eğlence haline getirmişlerdi. Yani Allah Teala'nın dinini sözde anlatırken ve yaşarken şeytan aleyhilanenin yorumlarına ve gösterdiği yollara özenerek bir din yaşamaya çalışmışlardı. Subhanallah.
Tıpkı bu arkadaşların sözünü ettiğimiz tiyatro dedikleri bu oyunda yaptıkları gibi. Açıp bakmanızı tavsiye etmiyoruz. Ancak teyit amaçlı bakmak isteyenler baksınlar. Zira öyle bir tiyatroyu, öyle bir oyunu, öyle bir rezaleti hakikaten bilerek, buğz etmeden, Allah muhafaza, hele hele onların fitnesine kapılarak gülerek seyretmek kişiyi küfre düşürür. Vallahi bu derece ciddi bir mesele. Nitekim tiyatro dedikleri o rezaletin başından sonuna kadar alkışlar, kahkaha efektleri ve rezilce sözler ve davranışlar devam ediyor. Ve adına da tevhid sanat diyorlar. Vallahi biz Müslümler merak ediyoruz. Artık sanat diye diye animasyonlar, sürekli neşitler, sürekli tiyatrolar neticesinde bir sonraki adımda ne gelecek onu hakikaten tahmin bile edemiyoruz. Hani insanın Allah'a sığınırım sonrası geliyor. Sanat için daha ne yapacaksınız? Bir sonraki adımda sanat için soyunacak mısınız diye sormadan da edemiyor insan. Müslim muvahhid bir kimse Allah'ın dinini Allah'ın dinine yakışır bir izzetle, tutum ve ahlakla anlatır ve Allah'ın diledikleri, bundan nasibi ve payı olanlar elbette bu davetten, bu çağrıdan nasiplenir, paylarını alırlar. Artık sizler adına sanat dediğiniz tiyatral yeteneklerinizi mi, oyunculuk yeteneklerinizi mi sergilemeye çalışıyorsunuz? Derdiniz nedir? Davanız nedir? Ve yaptıklarınızla kendinizi intisap ettiğiniz davanız arasında hiçbir bağ, hiçbir örtüşme kalmış değil. Onlar dinlerini ve davalarını bir oyun ve eğlence edinmişlerdi. Ve dünya hayatı da onları aldatmıştı. Böylece onlar bu günleriyle, yani hesap günüyle karşılaşacaklarını unuttukları gibi ve nasıl ki ayetlerimizi tanımadıkları, çarpıttıkları, batılla karıştırdıkları gibi biz de bugün onları cehennem azabına atıp unutacağız buyurmuştur. Bakın Tevbe suresinin altmış beşinci ve altmış altıncı ayetlerinde Allah subhanehu ve teala bu meseleyle alakalı olarak şu ifadelerde bulunmuştur. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Sen onlara soracak olursan onlar derler ki biz sadece dalmış ve şakalaşıyorduk, eğleniyorduk. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehziun. De ki siz Allah ile onun ayetleri, onun Resulüyle mi eğleniyor, alay ediyordunuz? Bu ifadenin ardından Allah Azze ve Celle bu kimseleri tekfir etmiştir, kafir olduklarını beyan etmiştir. Şöyle ki, La ta'teziru kad kefertum ba'de imanikum. Özür beyan etmeyin. Siz iman ettikten sonra, imandan sonra küfre döndünüz, kafir oldunuz buyuruyor. Bu ayet-i kerimelerin nüzul sebebi ve aynı zamanda sözünü ettiği kimseler Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kumandasındaki İslam ordusunun Tebük seferine giderken ordu içinde kendi aralarında kendilerince şaka yapan ve gereksiz sözler sarf edenlerle ilgilidir. Allah yolunda sefere, cihada çıkan ve Rablerinden bir fetih, bir zafer bekleyen Müslimleri küçümsediler. Bunların tiyatro adı altında yaptıkları ise vallahi bundan daha beter. Zira sözüm ona hadis inkarcılarını aşağılamaya çalışırken esasen hadisleri, hadis-i şeriflerin delil oluşunu aşağılamışlar ve bununla istihza etmişlerdir de farkına varmamışlar. Zira küfrün asla şakası olmaz. En son zikrettiğimiz Tevbe suresinin altmış beşinci ve altmış altıncı ayet-i kerimelerinde Rabbimiz siz Allah ile, ayetleriyle ve Resulü ile mi istihza ediyor ve eğleniyordunuz buyurarak bu işi yapanları kınamıştır. Ve peşinden de açık bir şekilde bunların küfre düştüklerini, kafir olduklarını beyan etmiştir. Allah Azze ve Celle'den bizleri ölene kadar İslam üzere, tevhid üzere sabit kılmasını, bizlere sebat vermesini, bizi hak yol İslam'dan ve dosdoğru yolundan ayırma tehlikesi bulunan her tür fitneden muhafaza etmesini niyaz ediyoruz. Bu ve bunların benzeri bütün fert ve cemaatlere de Allah için tevbe ve istiğfar davetinde bulunuyoruz. Hallerinizi düzeltin, Rabbinize yönelin ve nasuh bir şekilde tevbe edin ve artık sanat adı altında insanlara şirin gözükmek, müşriklere onların ağzıyla, onların tavrıyla İslam anlatmak ve artık derdiniz, tasanız, kaygınız neyse bütün bunlardan vazgeçin. Kendinize isim olarak yakıştırdığınız tevhid kavramına, tevhid dinine hakkıyla riayet edin, itaat edin, saygı ve hürmet gösterin ki belki Allah Azze ve Celle bu şekilde sizlere bir tevbe, hakiki manada tevbe ve kurtuluş nasip etsin. Gittiğiniz yol vallahi yol değil, tevhidden Dosdoğru yoldan sapmış bir durumdasınız. Biz sizi Allah'ın ayetleriyle ve hakla uyardık. Umulur ki nasihat alanlardan oluruz ve olursunuz. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunka rahmeh inneke entel vehhab. Rabbimiz bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi döndürme. Bize katından bir rahmet ver. Muhakkak ki sen kullarına karşılıksız veren Vehhabsın. Rabbena gfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbimiz günahlarımızı ve işimizdeki taşkınlıklarımızı, israfımızı bağışla, mağfiret et. Ayaklarımızı kendi dininle sabit kıl, bizlere sebat ver ve kafir kavme karşı bizlere yardım et. Allahümme amin.